Bugün size süt veya yoğurt kullanmadan pastaneden alınmış gibi, hatta onlardan daha güzel, yumuşacık ve asla bayatlamayan açma poğaça tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları ve püf noktaları kaçırmamak için videoyu atlamadan baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. 4 yemek kaşığı toz şekeri, 1 paket instant mayayı ilave ediyorum. Instant maya yerine yaş maya veya büyük paketlerde olan kuru mayalardan 1 yemek kaşığı olacak şekilde kullanabilirsiniz. Şekerin erimesi için 2-3 dakika kadar karıştırıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Son olarak kontrollü bir şekilde 5 su bardağı unu, 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyerek bayağı ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Lütfen ele yapışmaması için daha fazla un eklemesi yapmayın. Hamur yeteri kadar un aldıktan sonra, yani cıvık ele yapışan bir hamur olduktan sonra elimizde sıkı sıkı yaklaşık 5 dakika yoğuracağız. Yoğurma kısmı önemli bir nokta. Hemen unu ekleyip karıştırıp bırakmayın lütfen. Yoğurmaya devam edelim. Evet, hamurun kıvamı böyle olmalı. Şimdi üzerine streç film ile kapatıyorum ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandıktan sonra bir miktar unu masaya serpiyorum. Hamuru üzerine alıyorum. Fazla un kullanmayalım hamurun kıvamını değiştirmemek için. Sadece yapışmasını önlemek için azar azar un serpebiliriz. Hamuru parçalara ayırıyorum ve her birini toparlayarak, yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Hamur yoğurma aşamasında ve bu kısımda ele yapışıyor ama dinlendikten sonra birazdan üzerine tereyağı koyarak dinlenmeye alacağız. Şekil verirken elinize yapışmadığını göreceksiniz. Az önce de belirttiğim gibi hamurların yapışmaması için böyle beze haline getirirken bir miktar un kullanabiliriz. Bezeleri un serptiğim tepsinin üzerine aldım. Şimdi hamurların her birinin üzerine birer çay kaşığı yumuşamış tereyağı yerleştiriyorum.
Üzerlerine tereyağı yerleştirdiğim hamur bezelerini yaklaşık 20 dakika daha bekletiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi ben 13 parçaya ayırdım. İdeal büyüklükte oldu. İsterseniz tabii ki 14-15 parçaya da ayırabilirsiniz. 20 dakika dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum ve elimle bastırarak açabildiğim kadar açıyorum. Öncelikle ilk bir tanesini açarken alt tarafına biraz yağ sürdüm. Sonrasında sürmeme gerek yok. Hamuru açtıktan sonra kenarlarını böyle içe doğru katlıyorum ve gördüğünüz gibi rulo halde sarıyorum. Ruloyu elimle biraz çekiştirerek çok az uzattım. Bir ucunu diğer tarafa geçiriyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Video ile ilgili veya kanalımla ilgili görüş ve önerilerinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hepsini tepsiye yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Üzerlerine biraz da susam serpiyorum. Tabii ki sade olarak da pişirebilirsiniz. Fırını 180 derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 30-35 dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin.
Pamuk gibi yumuşacık oldular. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli. Süt ve yoğurt kullanmadan siz de evde böyle yumuşacık açmalar yapabilirsiniz.
Anne çok iyi olmuş, ben bunu odaya götürüyorum.
Bu muhteşem tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu arada beni nereden takip ediyorsunuz? Yani hangi şehirden, hangi ülkeden takip edip izliyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benimle bu videoda ilk defa karşılaşanlar için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum şu an. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.